Merhaba, belediyemizin son dönemde yapmış olduğu çalışmalarla ilgili bir takım bilgilendirmeler yapmak istiyoruz. Çin'de başlayıp Avrupa'ya, sonrasında da ülkemizde de yayılan koronavirüsüyle ilgili çalışmalarımız yoğun bir şekilde sürmektedir. Özellikle merkezi düzeyde alınıp illere gönderilen genelgeler çerçevesinde biz de Kars'ta bulunan tüm kamu kurumlarıyla organize bir şekilde çalışmalarımızı yürütüyoruz. Öncelikle dezenfeksiyon çalışmalarımıza yoğunluk verdik. Kars'ta bulunan kamu kurumları, halka açık yerler, otogar, tren istasyonu, camiler, dolmuşlar, dolmuş durakları ve benzeri yerler dezenfekte edilmektedir. Bununla beraber ilçelerimizden de gelen bu tür taleplere cevap olmaya çalışıyoruz. Sağlık Bakanlığı tarafından yayınlanan 14 maddelik kurallar vardı. Biz bunların sürekli sosyal medyada görünür olmasını sağlıyoruz. Yine bunlarla ilgili çok dilli olarak el broşürlerimizi bugün itibariyle basacağız ve zabıtalarımız bunları dağıtmaya başlayacak. Tüm ülke genelinde alınan tedbirlere biz de Kars yerelinde uymaya gayret ediyoruz. Yine bu mücadele kapsamında özellikle 60 yaş üstü, engelli, hamile, kronik hastalığı olan ve küçük çocuğu olan personellerimize de izinler verildi, idari izinler verildi ya da yıllık izin talebi olanlar personellerimize de yıllık izin talepleri onaylanarak bu süreci evlerinde daha steril bir şekilde geçirmelerine imkan sağlıyoruz. Bununla beraber çöpler özellikle bu dönemde daha itinayla alınıyor ve çöplerin olduğu bölgeler dezenfekte ediliyor. Yine yayınlanan genelgeye göre Kars'taki tüm kahve, kahvehane, spor salonu gibi halka açık olan, halkın yoğun bir şekilde kalabalık olarak bulunduğu yerlerde kapatıldı ve düzenli olarak bunların denetimi yapılmaktadır. Belediyemiz tarafından planlanan etkinlikler de yine daha sonra açıklanacağı üzere ileri bir tarihe ertelenmiştir. Belediyemizin bünyesinde yer alan tesislerimiz de gerekli dezenfeksiyon işlemleri yapıldıktan sonra kapatılmıştır. Biz belediye olarak bu virüsle mücadele çalışmalarına yoğun bir şekilde devam ediyoruz. Ancak halkımızdan da özellikle kurallara uymasını rica ediyoruz. Bu hastalık temasla bulaşıyor, solunum yoluyla bulaşıyor. Dolayısıyla ne kadar evimizde kalırsak, kendimizi ne kadar çok korursak virüsün yayılmasının da önüne geçmiş oluruz. Kurallara uyduğumuzda en kısa zamanda bu süreci zararsız bir şekilde, kayıpsız bir şekilde atlatacağımızı umuyoruz. Ülke genelinde ölümler yaşanmaya başlandı.
Vaka sayısı da hızla artıyor. Ancak yerelimizde bunu kontrol altına almak bizim elimizde. Dolayısıyla tekrar tüm halkımızı virüsle mücadeleyle ilgili alınan tedbirlere ve kurallara uymaları yönünde hassasiyete davet ediyorum. Kars'ta geçtiğimiz aylarda bir takım kültürel faaliyetlerimiz oldu. Aynalı Köşk Kültür Merkezi olarak Kars halkının hizmetine açıldı. Burada bildiğiniz üzere Ani sergisini kalıcı olmak kaydıyla yine sergilemeye başladık. Çocuk tiyatroları geçtiğimiz aylarda özellikle hafta sonları oldu. Çocuklarımızın hem sömestr tatilinde hem de sonrasında hafta sonu tatillerinde keyifli vakit geçirmelerini hedeflemiştik. Bunu kısmen de olsa gerçekleştirmiş olduk. Yine kültürel faaliyetlerle ilgili yaz dönemine ilişkin planlamalarımız da var. Ancak az önce bahsettiğim salgından kaynaklı olarak ileri bir tarihe ertelenmiştir. Yine bu ay içinde 8 Mart kutladık. 8 Mart kadınlar için bir mücadele günü olduğu kadar dayanışma, birlik, beraberlik günüdür. Biz de Kars'ta tüm kadınların coşkuyla katıldığı bir etkinlik gerçekleştirdik. Aynı gün yine Kent Konseyi Kadın Meclisimizle birlikte kadın emek pazarının açılışını yaptık. Kadınlarımızın evde yaptığı ürünlerini satarak kendilerine ekonomik olarak bir girdi sağlamalarını hedefliyoruz. Bu pazarın genişletilmesi ve daha çok fazla kadının gelip burada kendilerine iş imkanı yaratması hedeflerimiz arasındadır. En kısa zamanda bunu da gerçekleştireceğiz. Ülkece zor günlerden geçiyoruz. Özellikle bu salgın hepimizi ciddi şekilde etkiledi. Ve yarın da Nevroz Bayramı'nı kutlayacağız. Nevroz ateşi en koyu karanlıkları dahi aydınlatmaya yetecek umudu vermiştir bizlere. Baharın, yeniden yaşamın, özgürlüğün, eşitliğin, kardeşliğin müjdecisi olması dileğiyle ben tüm halkların Nevroz Bayramı'nı kutluyorum. Nevroz Pirozbe.
Ben de içinden geçtiğimiz zor günlere rağmen Nevroz'un bütün Kafkas halklarına, Orta Doğu halklarına, şehrimize huzur, yeni bir umut, yeni bir başlangıç vesilesi olmasını dileyerek başlamak istiyorum. Tabii sizlerle paylaşmamız gereken bir durum ve bir belki hani kötü haber ve onunla birlikte de müjdesini vereceğimiz çalışmalar, etkinlikler olacak. Öncelikle geçmiş dönem alacaklarından kaynaklı olarak engelleyemediğimiz, önüne geçemediğimiz hacizden satış sürecinde ne yazık ki bazı firmaların icra süreçleri ciddi bir noktaya geldi ve artık bazı belediye arsalarının satışlarıyla ilgili işlemler gerçekleşmeye başladı. Biz elbette belediye arsalarının, kamuya ait mülklerin ucuza, değerinin altında satılmasına asla sıcak bakmıyoruz, bunu doğru bulmuyoruz ve bu konuda elimizden gelen çabayı göstereceğiz ve satışların iptaliyle ilgili de yasal olarak haklarımız neyse kamu imkanlarını korumak, kamu malını korumak konusunda elimizden geleni yapacağız. Ama bu süreç ne yazık ki bizim bütünüyle önüne geçebileceğimiz bir süreç değil. Yani bu borçlar itiraz edebildiklerimiz, karşı çıktıklarımız, hakkında dosya hazırlayıp yargı sürecine ya da teftiş süreçlerine taşıdıklarımız dışında büyük oranda işlemeye devam edecek. Bu kötü haberin yanında belki birkaç olumlu gelişmeyi de paylaşmak isterim. Birisi şehrimizin en önemli ihtiyaçlarından birisi olan yol ihtiyacının, yol yapımıyla ilgili hizmet beklentisinin bu yaz büyük oranda karşılanmasına dair hazırlıklarımızı yapıyoruz. Plant tesisimizi yeniliyoruz, tadilatını, tamiratını, bakımını yapıyoruz. Aynı şeyi parke taşı için de yapacağız ve önümüzdeki dönem kendi imkanlarımızla İller Bankası'ndan hiçbir destek alamasak da kendi imkanlarımız, kaynaklarımızla şehirde yol sorununu büyük oranda çözmeyi hedefliyoruz. Geçen yıl nasıl halkımızın da desteğiyle bir seferberlik ruhu içerisinde temizlik kampanyası yaptık ve şehirde temizliği bir düzene koymayı başardıysak bu yaz sezonunda da iklim koşulları el verdikçe, ekonomik kaynak oluşturdukça yollarla ilgili ihtiyacı önemseyeceğiz ve buna yoğunlaşacağız. Umut ederiz ki yani bütün şehrin de sahip çıkmasıyla bu konuda da iyi bir sınav vermiş oluruz. Yine yani müjdesini verebileceğimiz şehrin en temel ihtiyaçlarından birisi şehrin imar planıdır. Hem koruma amaçlı imar planı ki bizim dışımızda diğer kurumların yürüttüğü bir süreçtir. Belediye bu konuda üzerine düşeni mutlaka yapacaktır. Hem de diğer uygulama planlarıyla ilgili şehirde çok ciddi kangrenleşmiş sorunlar olduğunu biliyoruz. İmar sorunundan kaynaklı olarak altyapı sorunları, altyapı sorunlarına bağlı olarak yani doğalgaz aboneliğinden işte üst yapı hizmetlerine kadar birçok alanda ne yazık ki adım atamıyoruz. Eğer ihalemizi tamamladığımız imar planımızın fiili hazırlığını da umduğumuz, planladığımız gibi öngördüğümüz takvimde tamamlayabilirsek, yani bu senenin sonu gelmeden bu süreci bitirmek ve şehirdeki imar sorunlarını büyük oranda çözmek, bitirmek istiyoruz. Yine müjdesini vereceğimiz ikinci önemli gelişme özellikle ulaşımla ilgili. Yaptırdığımız anketlerde tabii ki vatandaşlarımızın, hemşerilerimizin memnuniyetlerini aldığımız gibi eleştirilerini de alıyoruz. Özellikle ulaşımla ilgili şehirde hem minibüsçü esnafımızın sıkıntıları var, rahatsızlıkları var.
İş verimliliğiyle ilgili, yeterince gelir elde edemedikleriyle ilgili rahatsızlıklar var. Hem de hizmet alan vatandaşlarımızın, şehrimizde yaşayan, okuyan, çalışan insanların şikayetleri var. Birçok hatta artık akşam saatlerinde neredeyse kontak kapatılıyor. Bazı hatlarda çok seyrek araçlar seyrediyor. Oysa ulaşım bir haktır ve bunu çözmek, bununla ilgili çözüm üretmek de belediyelerin sorumluluğundadır. Evet, bir biçimde bunu özel sektörden hizmet alarak yapabilir ya da kendi araçlarıyla imkanları varsa kendisi yapabilir. Yakın şehirlerde bunun örnekleri var. Örneğin Ağrı'da bu hizmet alımı ile ilgili uzlaşma sağlanamadığı için belediye borçlanarak kendi otobüs satın alarak yani bu otobüslerle hizmeti verme kararı aldı. Biz bunu son tercih olarak görüyoruz. Önceliğimiz şehirdeki minibüsçü esnafının da mağdur olmayacağı, tamamının şimdiye kadar elde ettiği gelirden belki daha fazla gelir elde etmesini sağlayacak havuz sistemiyle ve yani kartlı sistemle şehirde, şehre yakışır, modern, daha insanca ulaşım hizmetine erişimin sağlandığı bir sistemi kurmak. Bununla ilgili ihalemizi hazırladık, ilanı yapıldı ve önümüzdeki haftalarda da ihaleye çıkılacak. Biz şehirdeki hiçbir esnafımızın hem adaletsizliğe uğramaması hem de yani ekmeğinden olmaması için her birinin yine işini devam ettirebileceği bir sistem üzerinde çalıştık. Bizim nüfusumuza yakın benzer şehirlerdeki uygulamaları esas alarak ve her bir hattın da gelir durumunu gözeterek ne kadar değerli, ne kadar cirosu var, ne kadar müşterisi var, bunu da gözeterek zayıf hatları da koruyarak bir sistem geliştirdik ve bütün minibüsçülerin ortak tek bir kooperatifle bu ihaleye girmesi durumunda biz şehir esnafının hiçbir şekilde mağdur olmadan yani kameralı sistemle, araç takip sistemiyle, durakların da aynı zamanda modernize edilmesiyle, yolların da bir biçimde bu yaz iyileştirmesiyle hem esnafın memnun olacağı hem halkımızın memnun olacağı bir ulaşım hizmetine kavuşacağımıza inanıyoruz. Bizim önceliğimiz esnaflarımız ve onların da işlerini devam ettirmesi ama bu konuda eğer eski alışkanlıklar, eski tavırlar devam ederse bizim yasal olarak ihaleye çıkma zorunluluğumuz var. Defaten yazılmış müfettiş layıkları var, uyarılar var ve geçmiş dönem meclislerinin de belediye meclislerinde bu konuda alıp uygulayamadıkları ihale kararları var. Biz bunu kararlı biçimde uygulayacağız. Dolayısıyla eğer İhalemiz başarısız olur, yani bir kooperatif altında ortaklaşarak bütün minibüsçüler birlikte bu ihaleye girerek hem kendilerini güvenceye alan hem de şehirde bu işin düzgün bir şekilde sağlanmasını gerçekleştirecek bir tavır takınmazlarsa bizim yapabileceğimiz hiçbir şey kalmaz. İkinci ihalemize çıkarız. İkinci ihalemizde artık bir kooperatifi muhatap almayız. Her minibüsçünün tek tek girebileceği bir ihale yapmak zorunda kalırız. Bu durumda da Kim gelir ihaleye girer, şehirde minibüsü olan olmayan, şehir dışında bu işi yapan, ekonomik durumu iyi olan insanlar gelir girer. Bizim buna yapacağımız herhangi bir engelleme söz konusu olamaz. Dolayısıyla biz istiyoruz ki birinci ihalede kooperatif çatısı altında bir araya gelsinler ve tek bir muhatap olarak girsinler ve yani burada boş beklentilerle, asılsız dedikodularla falan kimse bu ihalenin takviminde, tarihinde gerçekleşmesini engelleme üzerine bir beklenti içerisine girmesin. Tek tek minibüsler girdiğinde ihaleye bizim şu anda nüfusumuza göre belirlediğimiz ihale bedelinin muhtemelen 5-10 kat üstünde değerlerle hatlar kiraya verilecek. 10 yıllığına kiraya verilecek. Zaten belediyelerin 10 yıldan fazla verme yetkisi yok. Evet, biz belediye olarak daha çok kar ederiz belki bu işten ama bizim derdimiz aynı zamanda esnafı koruyarak bir çözüm bulmak. Yani burada eski alışkanlıklarla, tehditle, baskıyla işte yani yaygara kopararak engellenirse bundan en büyük zararı minibüsçüler görecektir. Biz her halükarda bu ihaleyi yapacağız. Tek tek girildiğinde belediyenin gelirleri artar ve kim gelir, kim alır, kimin çok parası varsa o alır. Bizim o konuda ihaleye herhangi bir müdahalemiz söz konusu olmaz. Ondan sonra kalkıp bir şikayetlenmenin, bir itirazın da anlamı kalmaz. İhale kesinleşir ve hukuka uygun yapılmış bir süreç bir şekilde işler. Bu konuda kimse kaba güce ya da eski alışkanlıklarına güvenip bir tutum içerisine girmezse hepimiz bir an önce doğru düzgün bir şeyi gerçekleştirmiş oluruz. Herkesin memnun olacağı, esnafımızın daha çok kar edeceği, şehrimizin daha güzel hizmet alacağı bir sistem kurmuş oluruz. Bunu her halükarda yapmak zorunda olduğumuzun bir kez daha altını çizmek istiyoruz. Ben bir de özellikle yolsuzluk dosyalarıyla ilgili yani yargılama süreçlerinde yani aldığımız mesafeyi paylaşmak istiyorum. Yani kimi soruşturmalar ve bizim de kendi iş denetimlerimizle bu işlere karışmış personellerimizle ilgili gerekli işlemleri yapıyoruz ve görevden almaları gerçekleştiriyoruz. Firmalarla ilgili de yargılama süreçleri sonuçlandığında elbette rücu gerekiyorsa rücu, personelimizden kaynaklanan yanlışlar varsa, firmaların haksız kazançları varsa bunların geri talebiyle ilgili süreçleri mutlaka işleteceğiz. Ben özellikle virüs dolayısıyla yani şehrimizdeki sağlığa dair tedbirleri elbette yani imkanlarımız ölçüsünde yapmaya çalıştığımızı bir kez daha ifade ederken elbette bu sürecin, bu krizin bir de ekonomik boyutları olduğunu ifade etmek isterim. Dükkanlarımızın, iş yerlerimizin kapalı olması dolayısıyla küçük esnafımız belki büyük bir mağduriyet yaşayacak. Bu ekonomik durgunluk muhtemelen ülke ölçeğinde de, dünya ölçeğinde de büyük bir ekonomik krizi beraberinde getirecek. Bu konuda elbette biz elimizden gelen kolaylaştırıcı katkıları sunmak istiyoruz. Önümüzdeki günlerde su ödemeleriyle ilgili fiyatları çok sembolik düzeye çekecek, hem su tasarrufunu teşvik edecek hem de dar gelirlinin daha az su faturası ödemesini sağlayacak bir sistemi geliştireceğiz. Yetiştirebilirsek Nisan ayı meclisimizde bunu kesinleştireceğiz ve uygulamaya koyacağız. Eski borçlarını ödeyen, bu konuda duyarlı davranan vatandaşlarımız düşük tarifeyle sembolik Ücretle ihtiyaçları kadar suyu tüketecekleri bir şehirde yaşamanın imkanına kavuşacaklar. Ama galiba sadece tasarruf tedbirleri, sadece dayanışmanın yeterli olmayacağı büyük bir ekonomik tehlikeyle karşı karşıyayız. Ben özellikle bu vesileyle herkesi köyüne dönmeye, özellikle büyük şehirlerde yaşayan belki mağdur hemşerilerimizin de üretime katkı sunmaya davet ediyorum. Üretim dışında böyle krizlerin atlatılabilmesinin hiçbir kalıcı yolu, yöntemi yoktur. Ne kadar üretimi artırabilirsek o kadar hem şehir ekonomisini hem ülke ekonomisini canlandırmayı başarırız. Dolayısıyla şehrimiz kırsal kalkınma açısından, kırsal ekonomi açısından büyük bir potansiyel taşıyor. Evet, turizm sezonu ne yazık ki erken kapandı. Şehrimizin en önemli gelir kaynaklarından birisinden mahrum olacağız birkaç ay boyunca belki. Ama özellikle önümüzdeki günler, Ekim ayları, hayvancılıkla ilgili kritik aylar, mümkün olduğu kadar şehrimizde üretimi teşvik eden, destekleyen, gelişmesini sağlayan çalışmaların içerisinde olacağımızı da bu vesileyle ifade etmek istiyorum. Son olarak da yani özellikle şehirde sosyal medya virüsü olarak tarif edebileceğimiz kimi kişilerin kendi isimlerini de yazmaya cesaret etmeden, edemeden sosyal medya üzerinden yürüttükleri kampanyalar, iftiralar, hakaretlere dair kısa bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Halkın iradesine saygı duymak demokrasi kültürünün asgari şartıdır. Bir seçime girdik ve halk görevi bize verdi. Sandıkta nasıl hesaplaştıysak bu müfterilerle, iftiracılarla bir gün adil yargı önünde de mutlaka hesaplaşacağız. Bugün isimlerini saklayarak iftira atmayı, çalışanlarımızın eşlerini, çocuklarını bile hedef gösteren karalama kampanyası yürütmeyi bir marifet sayıyor olabilirler. Ama şehirde herkes her şeyi görüyor, biliyor, değişimin herkes farkında. Dolayısıyla bizim ne böyle tehditlere, ne hakaretlere, iftiralara pabuç bırakmayacağımızı da galiba tahmin ediyorlardır. Ama bu eski alışkanlıklar, bu eski yaygaracı yöntemlerle bir geri adım attıracaklarını sanıyorlarsa hayal kuruyorlar. Bunlar bizi daha çok çalışmaya, daha çok hizmet etmeye ve bu tip polemiklere itibar etmeyip bu tip iftiralarla ilgili de mutlaka gerekli işlemleri yargı önünde de, halkın önünde de sürdüreceğimizi bilmelerini istiyoruz. Ben de herkesi tekrar selamlıyorum.